Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Buhari'nin sahihinden dinimizi öğrenmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadisler ve o hadislerle ilgili ayetler gündemimizde olacak Rabbimizin izniyle. Ve vahiy konusundaydık. Efendimiz'e vahyin geldiği anki durumuyla ilgili hadisler. Dördüncü hadis. Hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aktaran İbn Abbas, Abbas'ın oğlu Abdullah, ondan da Said İbni Cübeyr ve şöyle anlatır Abdullah İbni Abbas. La tuharrik bihi lisaneke litacele bih. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine vahiy geldiği zaman hemen diliyle tekrar ederdi. Allah da bu vahyi indirdi, bu bilgiyi indirdi. Dedi ki aceleyle o vahyi, o bilgiyi, o ayetleri öğreneyim diye dilini oynatmana gerek yok dedi. İşte bu ayetin tefsiri hakkında şu bilgileri okuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indirilen ayetleri ezberlemekte güçlük çeker ve bundan dolayı çoğu kereler dudaklarını kımıldatırdı. Bunu söylerken İbn Abbas diyor ki işte bak Resulullah dudaklarını nasıl kımıldatıyor idiyse ben de sana öylece kımıldatıyorum. Mesela bunu şu ayette uygulayalım. Ya eyyuhel müddessir. Efendimiz bu ayet geldi mi diyordu ki Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Bu ayet geldi mi Efendimiz diyordu. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir tavır içindeyse ya da görüntü içindeyse Abdullah da Allah kendisinden razı olsun aynı şekilde Efendimiz'den gördüğünü bize gösteriyor. Biz de ondan görenden, ondan görenden görmüş oluyoruz. Bunun üzerine Yüce Allah dedi ki La tuharrik bihi lisaneke litacele bih inne aleyna cem'ahu ve Kur'ane fe izâ qara'nahu fettebi Kur'ane sümme inne aleyna beyane. Bu ayetleri indirdi Kıyamet suresinin içinde.
Yani öğreneyim diye, ezberleyeyim diye dilini aceleyle hareketlendirme. Onu toplamak, yani kalbinde toplamak ve tekrar sana onu öğretmek bize aittir. Biz sana Kur'an okuduğumuz zaman sen onu sadece takip et, güzellikle dinle, sonra biz onu açıklayacağız diye tercüme edebileceğimiz az çok bu ayetleri indirdi. Yani Rabbimiz Teala şöyle dedi: Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın göksünde o ayetleri göksüne yerleştiren, o ayetleri inen bütün ayetleri ona öğreten Rabbimiz olmuştur. Sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme düşen işte Cibril okuduğu zaman onu takip etmek ve onu güzelce dinlemek. İşte bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne zaman Cebrail aleyhisselam gelirse susar ve onu dinlerdi. Cebrail aleyhisselam gidince onun getirdiği ayetleri o nasıl okumuşsa, Cibril Emin nasıl okumuşsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemce Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz de öylece okurdu. Hiç sıkıntı çekmeden ayetler onun kalbine yerleşmiş oluyordu Allah'ın izniyle. Biz de Kur'an okunduğu zaman bir Müslüman kardeşimiz Kur'an okuyorsa biz de onu dinleyeceğiz güzelce. Sonra da Rabbimiz Teala'nın bizim kalbimize de yerleştiğine şahit olacağız Allah'ın izniyle. Kur'an okunduğu zaman dinleyeceğiz. Tekrar etmek gibi bir sıkıntıya da gerek yok. Biz samimiyetle Kur'an'ı dinlemeye devam ettik mi Allah'ın kalbimize yerleştirmesi de bir lütuf, bir nimet olarak bize ulaşacak. Vahiy konusunda 5. hadis ve bu hadisi de bize nakleden yine Abbas'ın oğlu Abdullah, Allah kendisinden razı olsun, şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömerti idi. Yani mal ve mülke en bağımsız olan, Allah'ın kendisine verdiği mal ve mülkü, serveti Allah için hem kendisi Müslüman kalayım diye hem de insanlar Müslüman olsunlar ve Müslümanca cennete gitsinler diye harcayan bir özelliğe sahipti.
En cömert olduğu zamanlarda Ramazan ayında idi diyor Abdullah İbni Abbas. Allah kendisinden razı olsun. Çünkü bu ayda Cebrail aleyhisselam kendisiyle çokça buluşmaktaydı. Cebrail aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde Nebi aleyhisselamla buluşur ve onunla Kur'an'ı okurdu. Ona Kur'an okur, o ona Kur'an okurdu. Ve böylece Allahu Teala'nın kendisine şimdiye kadar indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i Cibril aleyhisselamla tedarüs ediyordu. Yani eğitimini, öğrenimini sürdürüyordu. İşte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır dağıtmakta, mal mülk de cömert olmakta, sanki esmesi engellenemeyen rüzgardan daha cömert idi diyor Abdullah İbni Abbas. Bize de Kur'an indikçe biz de cömert olacağız. Bizim de cömertliğimiz artacak. Çünkü Kur'an en büyük nimet. Kur'an nimetinin yanında bütün dünya nedir ki? Bir ayetine bütün dünyayı feda edebilmek, işte Rabbimiz Teala'nın razı olduğu cömertlik bu. Bir ayet bir tarafta, bütün dünya bir tarafta, bütün dünya hafif gelir altınıyla, gümüşüyle, saltanatıyla, bağıyla, bahçesiyle, atıyla, arabasıyla bir ayet, hatta bir ayetten bir kelime bile. Ve altıncı hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine bir şahit bu hadis. Bu şahit kendilerine kitap verilenlerden bir şahit. Daha önce Varaka bin Nevfel kendisine kitap verilen bir özelliğe sahip bir şahsiyetti. Onun Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberliğine şahitliğini okumuştuk. Çünkü Allahu Teala kitabında birkaç yerde kendisinin peygamberimizin peygamberliğine şahit olduğunu söylediği gibi ve men indehu ilmül kitap, kitap bilgisi yanında olanlar da, yani daha önceki Tevrat, Zebur ve İncil'i bilenler de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine şahittir diyor Rabbimiz kitabında. Ve işte bir olay, uzun bir hadis okuyalım Allah'ın izniyle. Bu hadisi yine bize anlatan Abbas'ın oğlu Abdullah olacak. Ona haber veren ise Ebu Sufyan İbni Harp'tır. Yani meşhur Ebu Sufyan, Uhud Savaşı'nda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın savaştığı Kureyş ordusunun başkomutanı, Mekke devletinin başkanı Ebu Cehil'den sonra Mekke'nin fethinde ancak Müslüman olabilmiş ve Ümmü Habibe, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı, annemiz Ümmü Habibe'nin de babasıdır Ebu Süfyan. Bu olay yaşadığı zaman daha Müslüman değil Ebu Süfyan. Olayı birlikte okuyalım. Şöyle diyor. Kendisiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle Kureyş kafirleri arasında bir antlaşma yapılmıştı. Hudeybiye'de biliyorsunuz. Mekke'den Medine hicretin 6. senesinde bu anlaşmadan istifade ederek Ebu Süfyan yanında birkaç arkadaşıyla birlikte Şam'a bir ticaret kafilesiyle gittiği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam da İran, Mısır, Habeşistan devlet başkanlarına